Yani Kemal Kılıçdaroğlu, şimdi şöyle algılamak gerekiyor bakın. iki bin sekiz ve dokuzlardan sonra H D P, B D P, Demirtaş çıkıp e, Tayyip Erdoğan'a dedi ki çözüm sürecini ya bizle ya Öcalan'la ya da P K K ile yapacaksınız. Başka bir şey yapmak mümkün değil dedi. Çözüm sürecinin yapılmasını da Avrupa Birliği bizden istiyordu. Avrupa Birliği istediği için AK Parti bunu öyle ya da böyle yapacak. Çünkü otuz tane fasıl vardı. Hepsini yaptı yani. Bir tek çözüm süreci kalmıştı. Ve de A K P'de demişti ki yani bunu yaparken P K K'yı da bitireyim. Bu düşüncesi vardı A K P'nin. Ve bunun içerisinde mecburi bir şekilde o dönem Baykal ve Bahçeli ile e, Bahçeli'yi belli bir noktaya çekmeye çalışıyordu. Bunların ikisi de olmaz diyordu. Yani bunun görüşmeleri vardı. E, bu işi sıçıp sıvayan kişi de işte bu noktadan sonra Demirtaş'ın araya girip ya bırak sen muhalefeti, biz ikimiz halledelim bu işi demesidir. Bunu da Zaman Gazetesi'nde verdiği röportajdan falan okuyabilir arkadaşlar. Bu noktadan sonra işte A K P, H D P ve İmralı arasında üçlü görüşmeler işte başlıyor. Çözüm süreci buraya doğru kayıyor. Ve bu Habur rezaletinden sonra da Bahçeli çıkıp çözüm sürecine karşı mitingler düzenlemeye başlıyor. İşte ağır eleştiriler yapıyor. Ve baya baya yani Bahçeli arkasında bir kitle toplamaya başarıyor. Birçok miting yapıyor. E, kanallara çıkıyor. Yani en ağır şekilde A K P'yi Bahçeli eleştiriyor. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun burada görevi normalde katılması gerekiyordu Bahçeli'ye. Destek çıkması gerekiyordu muhalefet olarak. Bunu yapmadı. O daha çok pasif durarak bir nevi pasif, pasif şekilde A K P'nin bunu yapmasına müsaade etti. Hatta kısmi noktalar dedi ki ya bu dedi iyi bir şey dedi, şu şekilde değil de şu şekilde yapılsa keşke çözüm süreci. Halbuki komple karşı durması gerekiyordu. Yani Öcalan'la görülme, görüşülmesi, Öcalan'ın meşru hale getirilmesi falan buna komple karşı durması gerekiyordu. Bütün gücüyle. Bunu yapmadı, müsaade etti e, görüşmeler falan yapılmasını. Onun yerine Bahçeli konuşuyordu işte uzun yıllar. Sonra da işte e, ciddi manada bu çözüm süreci elde patlayınca, işte Suriyeli krizi elde patlayınca, ülke Suriyeliler dolunca, işte A K P FETÖ çatışması sürünce bu sefer de Kılıçdaroğlu M H P ile bir, bir araya gelmek durumunda bulundu, bulundu.
Hı hı.
Ama yani bu kendisinin yaptığı bir şey değil. Hani kendisi bir araya getirmedi. Kendisi çok pasif durdu. Olabildiğince pasif durdu.
Ya süreç buraya getirdi diyorsun.
Yani ilk, ilk efendim?
Süreç buraya getirdi diyorsun yani aslında kendisinin yaptığı bir şey yok diyorsun.
Yok hayır, kendisinin yaptığı tek şey bir şey yapmamak.
Ya zaten yıllardır da aynı şeyi yapıyor. Gerçekten hala bir şey yapmıyor. Ya o şeyde mesela Muharrem İnce'yi çıkartınca acaba dedim genel başkanlığı falan da mı devredecek? Bak gerçekten ben bunu düşündüm o dönem. Devretmeyince dedim ki tamam Muharrem İnce'den kurtuldu adam. Ya en azından bunu düşünebilmiş.
Kesinlikle düşün, onu düşünerek yaptığını sanmıyorum da kesinlikle baskı vardı çünkü üzerinde. Ee, kesinlikle devretmez kendisi. Şey, e, genel başkanı devretmez.
Peki şimdi olası bir durumda e, adayları diyelim ki Cumhurbaşkanı seçildi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun görevi ne olacak hükümette? Adam partinin aday.
Hükümet içerisinde görev almayacaktır. Partinin başına duracaktır.
E, nasıl bir sistem o zaman? Bir Cumhurbaşkanı tarafsız mı kalacak yani? Yine C H P'nin adayı.
Ben, ben tarafsız kalacağını sanmıyorum. Dedik ya da yani Türkiye'nin şeyine, aksa, şeyine karşı bu.
Hı hı.
Türkiye'deki halkın yapısına karşı bu. Şey kalmak, bağımsız şey kalmak, sisteme bağlı kalmak, apolitik olmak. Biraz Türkiye'deki insanın şeyine karşı, yapısına karşı.
Peki şey için ne diyorsun? Diyelim ki şimdi çözüm sürecinde bir ittifak durumu söz konusu oldu hükümetle işte H D P arasında. Selahattin Demirtaş hapisten çıkar mı şu anda?
Hı hı.
Yani APO'ya dava.
Çıkar zaten çıkar zaten maksimum şeyini doldurdu yani. Daha bir iki sene fazla tutmazlar onu. Ne kadar tutacaksın ki daha?
E çıkınca doğrudan tamam deyip hükümete sarılacak mı bu adam da şimdi?
Yani yedi, terör, terör, teröristlikten yedi sene yersin zaten en maksimum.
E,
Demirtaş ne zamandan beri içeride dolduracak zaten yakında.
ama şu var şimdi parti içinde Demirtaş.
Büyük ihtimal büyük ihtimal şeye varırlar, sonuca varırlar, karara bağlarlar. Derler ki yattığına sayıyoruz derler, çıkarırlar.
Hı hı.